Şimdi şöyle, genelde bayramda tabii ki de her zaman şunu söylerim. Biz bir kalori paylaşmıyoruz, sevgimizi ve birlikteliğimizi paylaşıyoruz. Çok kaçırdık bayramda, şunları yapabiliriz. Birincisi bitki çaylarından destek alabiliriz. Bol su tüketimi yine keza sindirimin ilerlemesine ve devam etmesinde yardımcı olacaktır. Böyle ufak bir yürüyüş yapabiliriz. on beş yirmi dakika böyle hafif tempolu bir yürüyüş yapabiliriz. Şimdi biz uzun bir açlık dönemi ve uzun bir susuzluk dönemi yaşadık. Bunu normale çekmemiz gerekiyor. Yani aslında gün içerisinde yemek yediğimiz ve su tüketimi olan bir öğüne geçiş yapmış olacağız. Öğün sıklığını yavaşça normale çekmek, su tüketimini normale çekmek, unutmadan, su tüketimini azaltmadan devam edebilmek ve tabii ki de sindirim sistemini yavaşça normale çekmek. Bunun için de işte probiyotikler kullanmak ya da lifli besinleri hayatımıza alıyor olmamız keyifli olacak. Çocuklar için şunu söyleyebilirim. Çocuklar genelde birazcık daha böyle fast food ağırlıklı ve bol şekerli öğünlere kaçabiliyorlar, ilgilerini çekebiliyor. Bu anlamda şunu yapabiliriz. Doğal tatlı olan besinleri kullanabiliriz. Meyveler ya da yoğurtlar ya da yoğurt meyveler gibi ya da kendimiz de evde bu arada yoğurt ve meyve ya da işte ayran ve meyve gibi şeyleri karıştırabiliriz. Yaşlılar konusunda şunu söyleyebilirim. Şimdi yaşlılık döneminde hem metabolizmamız yavaş, hastalıkların varlığından bahsediyoruz. Bunun için de genel olarak hem şekeri hem de çok daha kıymetli olan tuzu azaltarak ilerlememiz gerekiyor. Hamileler de yine bizim diğer önemli gruplarımızdan. Ani kan şekeri dalgalanmalarını normalize etmek için bir tık daha böyle az şekerli, yine sütlü, hep altını çiziyoruz. Sütlü tatlılar, böyle az şerbetli tatlılarla ilerleyebiliriz. Bir de yine hamilelikte bebeğin de büyümesi ve mideye baskı yapmasıyla mide ekşimesi gibi durumlar çok fazla rastlıyoruz. Hem normal süreçlerde hem bayram sürecinde, bütün süreçlerde bunu denk geliyoruz. Mide ekşimesinin önlenmesi için de yine böyle çok şekerli ve çok yağlı besinlerden biraz daha uzak kalmakta fayda var. Sevdiklerinizle kalorileri saymadığınız, bol güzel anılar biriktirdiğiniz sağlıklı ve nice mutlu bayramlar diliyorum.